Gibi oldu. Reklam değildir.
Nice. Cool.
Zınk. Çok güzelsin sen ya. Çok güzelsin demiştim size abi. Çok şey ifade ediyor ekranlar. Para gelmeye devam ediyor. Bir 16.000 lirayı da buradan aldık. Harika bir süper free spin geçiriyoruz. Üstüne bir uzatma daha aldık. 8 tane free spinimiz var. Hem deli gibi kazanç var hem de kartlar yeniden dağıtılıyor. Devam. Tebrikler kardeşim. Harika ödemiş. Gates of Olympus spin oyunu ile devam ediyoruz. A'dan gelmiş. Kullanıcı ismi A. Abi çarpanların güzelliğine bak. Bizi karşılayan çarpanlara bak ya. Selamlayanlara bak. Harikasın. 500 çarpanla başladık. Kıymetli dostlar, bu videoda izlemiş olduğunuz ve hep birlikte izleyeceğimiz kazançların alındığı, miktarlar ne olursa olsun çekim sorunu yaşanmayan en güvenilir, en sağlam yerleri yorumlar kısmına bıraktım. Merak eden bakabilir, bilginiz olsun. Kral tacımı yoksa buradan yüzlüklerden sonra ben neyin olmayacak şeyi istiyorum. 3 tane var sadece ekranda. Satayım. Şöyle tertemiz dededen anlayan bir yayıncı olacaksın ya.
Sensational. Fearless.
Aldım morları.
My power.
Kum saatim geliyor mu? Nerede benim max win'im o zaman artık ya?
Sensational. Charging. Elemental power.
Çok güzel bitti olay. Olay bitti kanka. 100 liralık alımla 15.000 lira maksimum kazancı ulaşarak keyfimize bakıyoruz.
Sensational.
Tebrikler. Sumo Supreme Megaways oyunuyla devam ediyoruz. Artık bu oyunun replay'i geldiğinde kimden geldiğine bile bakmama gerek yok. Hami'den gelmiştir diyorum. Selamlar sevgiler Hami kardeşime. Bakalım neler yapmış ona özel oyun, çıkartılan oyun.
Çok güzelsin abi, bu adam bu oyunu nasıl sevmesin ya? Nasıl sevmesin? 2 betlik oyunda bir anda 18 bin lirada bulduk kendimizi. Bir scatter daha gelirse bir şeyler olur mu? Hala tümü yazıyor. 3x'ler falan geliyor. Oyunu pek anlamıyoruz ama Hami kardeşimiz için izliyoruz, anlatıyoruz be kanka. Tebrik ediyorum. Engame'den gelen Power of Merlin Megaways oyunundayız. Engame, senin replayleri de izledik. Eskiden daha sık atıyordun. 10 tane 20 tane atıyordun bir anda. Ne yaptın o işleri?
Darkness repealed.
Light sparkle. Illuminate the mind. Electric blaze. Lightning strike.
Çok güzel abi. Show business başladı. 2 betlik oyunda 7000 liraya ulaştık. Şu baykuşlar bana oradan bir bakışı var abi. Resmen cilve yapıyor. Bağlar mıyız onları derken mızrak uçlarımız geldi. Haydi bir de baykuş ve 9'lar gelirse diyecektim ama okey.
Light sparkle. Illuminate the mind.
Kamil Ömer'den gelen Zeus vs Hades oyunu ile devam ediyoruz şimdi de arkadaşlarım videomuza.
Güzel, başa da geldi abi. Zaten bu Kamil Ömer'in oyunu ama şurada 25x'i nasıl yakalayamadık biz be? Abi bir de en başa çok manyak öderdi bu. Max win'e giderdi değil mi muhtemelen? Belki yine gider. Dur bakalım. Yine 20x'imiz var. 6 var. 3 var. Az değil yani. Kardeşim tebrikler. Dalgo'dan gelen Starlight Princess 1000 oyunundayız arkadaşlar. Sizler de kazanç videolarınızın bu kanallarda, bu videolarda yer almasını isterseniz Telegram üzerinden bize iletin ve sıraya alalım arkadaşlar lütfen. Davet linki yorumlarda Palayri grubunun. Ya bize dair olan her şey videonun altında güvenilir yerlerin olduğu link var ya, Hailing Slot ayrı. Onun içerisinde hepsi mevcut. Telegram, Melegram, free spin kodları, cart, curt, etkinlikler alayı orada.
Divine. Comet Blast. So bright. So bright. Celestial Bliss.
Kanka bizim çok güzel çarpanımız var. Biz şu son... Bak sinirlendim. Şu 5 spinde niye bomboş geçişleri izliyoruz ki?
Stardust Magic. Magnificent. Stardust Magic. Comet Blast. Magnificent. Cosmic Riches. Great. Congratulations.
Tebrikler. Tuna'dan gelen The Doghouse oyunu ile devam ediyoruz arkadaşlar.
Güzel. İki tane daha üçlü gelir mi? Bir tane makaraya da üçlü alalım. Çok güzel free spin sayısı var be. Saymadım ama iyi gözüküyor yani. Gayet iyi. 16 spinle. White'ler eğer böyle çok geç kalmazsa güzel işler yapabiliriz 3 betle. Şu kanala abonelik işini ne yaptık arkadaşlar? Geçen videoda söylemiştim. Hala hiçbir gelişme yok. Lütfen abonelik olarak desteklerinizi bekliyoruz. Birçok kişi bu kanala abone olduğunu zannediyor. Arkadaşlar burası Palı Hayri sizden gelenler kanalı değil. Ana sizden gelenler kanalımız değil. Küçük kasa sizden gelenler. Burası başka bir kanal. Lütfen abone olalım ya. Eyvallah. İşte bu kulübelerden bahsediyordum. Şimdi bundan sonrasında yani aralar dolar mı bilmiyorum abi. O da bonus olur açıkçası. Haydi güzel karabaş ekranları. Yani bu kadar spinde de iki tane karabaş mesela atarsın diye düşünüyorum. En kötü ihtimal. He, şöyle bu ekrandan bir tane daha lazım abi. Tek spinde 1000x'e ulaştırdı bizi. En az bir tane daha istiyoruz. Son spinimiz. Kardeşim tebrikler. Kartal S48'den gelen Gates of Olympus spin oyunundayız arkadaşlarım. Sondan bir önceki oyunumuzdur. Bundan sonra bir tane daha oyun yapıp gününü noktalayacağız. Bölümümüzü bitireceğiz.
Free spins.
Farmlarken girdiğimiz oyun şans açık şekilde değeri 200 lira olan free spin'e girmişiz. Bizim için biliyorsunuz ki söz konusu bizim ailemiz olduğunda betin küçük olması, değerinin 100-200 olması fark etmiyor. Güzel kazanç almamıza asla engel değil.
Sensational.
Charging. Elemental power. Fearless. Sensational. Feel my power. Sensational. Charging.
Maviyi alalım abi.
Elemental power.
Sarı kırmızı devam et. 500x'imizi de aldık buradan. Kenarda 1000 vardı zaten.
Sensational. Feel my power. Sensational. Charging. Elemental power.
Kupa.
Fearless.
Yavru ceylan, buraya da bir çarpan daha gelir mi bir kırmızılardan? Sağ altta 250x var. Bizim aklımız hala yüksek çarpanlarda. 1850 çarpanla giriyoruz son viraja. Son 3 spinimiz kaldı ve artık Max'in çok yakın. Lan.
Charging.
Aa, yapmadı Max'ini, ben yapacak zannettim.
Celestial victory.
Tebrikler. JJ ondan gelen Sweet Bonanza 1000 oyunu ile kapanışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Oynadığımız güvenilir yerleri, videoda izlemiş olduğunuz kazançların alındığı, sorunsuz çekildiği yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz videonun altında. İlk üyeliğini oradan açanlar Hailing Slot ID linkinden veyahut Telegram'daki linklerden açanlar sorun yaşamaları halinde çekimlerde bize ulaşabilirler Telegram'dan. Bu önemli bir avantajdır, ifade etmekte fayda görürüz. Geldi abi benimki. Geldi benimki. JJ yakaladı 1000 çarpanı, üzümlerle devam ediyoruz. Karpuzlar, elmalar sıkışır. Daha bu köprünün altından çok sular akar diyebiliriz abi. Yoksa pembelere doğru mu gidiyor? Bir de pembeleri yap, çok okeyim. Yapma be canımın içi. Bir 6-7 bin lira daha fazla para verirdi. Bu da çok güzel ödeme. JJ tebrikler kardeşim, güle güle iyi günler de harca. İzleyen herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Müsaadenizle slot ayrı kaçar. Bay bay.